Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda uzun süre sonra yeni bir video geliyor arkadaşlar. Evet, uzun süre sonra yeni bir video geliyor. Ee, kanalı bıraktım sananlar falan olabilir. Hayır, öyle bir şey kesinlikle yok. Ee, hatta e, videolar seri bir şekilde devam edecek. Şimdi e, kuşum başladı yine ötmeye tabii. Ve videodayım, hemen ötmeye başladı. Anladı videoda olduğumu. Batıracak bile, neyse. E, bugün e-spor gideceğiz arkadaşlar. Ama bir dakika bir dakika. Bak. Neyse arkadaşlar, evet, e-sporu seçtim. Yani rekabetin ismini değiştirip e-spor yaptılar. Acaba değişikliği oldu mu? Daha hızlı ve bonusuna beni davet ediyormuş. Hmm, kabul etsem edeyim aslında. Arkadaşlar sonra katılmasın ha. O zaman e-spor diyelim arkadaşlar ve e, bu arada şu an biraz yüksek sesle konuşuyorum çünkü arkadan kuşun bağırdığı için ses gelmiyor da olabilir. Şu an rekabet maçı aranıyor, evet. Arkadaşlar bakın, ismim de hepsi birleşik. Hepsi ve küçük. Projekta otuz dört oyunda. Beni arkadaş eklemek isteyenler arkadaş ekleyebilir. Onlara hatta isterse hediye silah gönderirim. Ee, ben oyundaki arkadaşlarıma hep arasında gönderiyorum hediye silah. Size de gönderebilirim. Bana arkadaş gönderin, ben kabul ederim. Ve size oradan silahlar da yollarım yani böyle arasında oyunda aktif gördüğüm zaman. Öyle. Ve beraber de oynarız bazen ama kuşum çok bağırıyor ve benim sesim ondan yüksek değil. Neyse. Başladık. İnşallah başlayacağız. Şimdi evet. Başlarsa artık lütfen. Tamam, teşekkür. U T S almayacağım. Kesinlikle U T S almayacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Aa bak, silah sözü mü? Bir dakika, şu an oyun mu donuyor? Ben mi yanlış anladım? Oyun donmuyor galiba. Oyun donması imkansız bu arada. Donuyor ama acayip donuyor. Ben mi yanlış anlıyorum? Acayip donuyor sanki. Videoda da anlaşılıyordur bayağı bence. Bir donuyor. Bu arada açalım mı şeyi de? Sesi de açalım mı? Selam, videodayım şu an. Evet, merhaba. Videoyu bir selamları alalım.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Bence burada arkadaşlar. Ben buradan oynayacağım.
Gladio kazandı.
Tamam. Bora, Bora alalım mı diye. Bir yer şöyle Bora alalım.
Bombayı kur ve patlat.
B on iki alalım. Ama arkadan da biliyorum arkadaşlar. Şu an sesim bile gelmiyor olabilir. Kuşum çok bağırıyor, özür dilerim onun için ama ne yapalım artık, videoluk idare edeceğiz. Ee, o zaman B mi A mı verir misin? B. Bakacağım şu an.
Abi tabanca kill yaptı. Abi bir sakin ama bir sakin. Bak dikkatli ol var ya, vuracaksın. Helal. Evet arkadaşlar. Şu an adam iyi yani, alabiliyor. Ha.
Zula kazandı.
Burada da U T S işe yaramaz. M dört A bir mi çeksem?
Bombayı kur ve patlat.
M dört Reis çektim ya. M dört Reis. A K var o kadar çekmedim. M dört Reis çektim. Kral oluyor. Kral kral. Şimdi oyunun beleş kralıyla konuşuyoruz. Bu arada bir saat uzun olmuşum arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Bugün e, o şey yani oyun açıktı sadece. on dakika Zula oynamışımdır belki. O da yok. Burada bilgisayarda açık kalmış Zula, onu diyorum. Evet. Adam, adam güzel eseri. What? Ne? Ne demek bu? Nasıl oldu?
Arkanda arkanda.
Aha. Abi, evet. Şunu da bazen yavaş yavaş eksiz.
Ya.
Zula kazandı.
Ya A K çeksek o olmuyor.
Bombayı kur ve patlat.
Bora çeksek o da olmuyor. Bora çekeceğim ben aslında. Bu arada burada Bora olabilir. A'ya gitsem A'ya gitsem ama onlar da A gelir şimdi. A gelirse olabilir. Bak kardeşim şuradan orası ne? Bence güzel fikir bu arada. Şuradan da olabilir. Buradan gelebilir mi? Doğru gelebilir. Gelebilir. Ha, tamam biz A'yı almışız zaten. O zaman ben şöyle bir girmek istiyorum A'ya. Orada inşallah ölmeyeceğiz ha. Ölme ihtimalim var bayağı. Şurada hala şu bug vardı. Bir dakika o bug'ı deneyeceğim. Olmayacak bir dakika.
Bir kişi kaldı.
Yani şu, ben buraya bunu koymak istiyorum.
Bomba kuruldu.
Aga.
Bu adam hack ha. Arkadaşlar bu adam hack. Bu arada yüzde yüz hack. Adam nereden oraya geldi?
Ya A'da A'da çabuk biter.
Yani ben mi körüm? Ben körüm galiba.
Eline silah almadan dur.
Çözdü çözdü. Çözdü çözdü. Çözdü oyunu.
Ya bitti.
Bomba imha edildi.
Mal yani.
Zula kazandı.
Çok olsun.
Bombayı kur ve patlat.
Gelin full A gelin. Full A gelin. A A. Aynen bak müthiş. Ben abinin üstüne sniper aldım. Adamlar bak ya. Şu an o. Şuradan biri gelecek mi? Ben sniper'ı bıraktım. Orada ben sniper'ı bıraktım. Burada adam vardı düşünüyorum. Çünkü o yokmuş. Yokmuş. Sen kur bomba kur. Ben mi kurayım?
Tek başınasın.
Ahmet.
Zula kazandı.
Arkadaşlar vallahi billahi yok, adalet yok bu oyunda ya. Yemin ederim bu oyunda adalet denen bir şey yok ya.
Bombayı kur ve patlat.
Bu oyundaki var ya en olmayan şey adalet. Özellikle rekabette. Ölüm maçında da öyle. Ben tek kalıyorum. Karşı takım beş kişi ölüm maçında. Rekabette de öyle oluyor. Burada öyle değil. Bir ben yaşadım. Aslında iki kişi değil mi? Neyse. Bak. Hangi tarafı koruyacağız? Hangi tarafı koruyacağız? Sonunda be. Sonunda bir kill aldık. Yani bunu böyle kafana yumruk atarım ha. Yok. Ama A'ya bomba kurma sesi var. A'ya bomba mı kuruluyor? Yok. Bak.
İki kişi lider katili.
Güzel. Güzel. Ben şu tarafı kurayım. Neydi benim günahım ya? Ya benim günahım neydi oradan kafayı bombayı?
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Aa, kesinlikle A gidip ölmem lazım. Ölmem lazım. Ya da B ölmem. Lan.
Tam kafadan.
Çok güzel. Hemen şuradan. Yüz.
Bir kişi kaldı.
Ölmek.
İki kişi. Lider Gladio kazandı.
Yes be. İşte bu. Öldürdüm. Aman can. Üç canım kaldı bir tur.
Bombayı kur ve patlat.
Evet arkadaşlar geldim. Özür dilerim. Ben gidip daha A F K kaldım ama artık.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Çok güzel, çok güzel. Ha? Çok güzel.
Bomba kuruldu.
Ya. Aa, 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 aa arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? B'de mi? B mi? B, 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 B. Burada adam var. Vay be. Beni burada öldürdü valla. Gitti herhalde.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Hiç silahlarla şöyle. A K falan. A K çektim ama değil. Kesinlikle. Güzel mi?
Tek başınasın. Zula kazandı.
Arkadaşlar şimdi nasıl oluyor yani? Biri anlatsın. Biri önden, diğeri arkadan, diğeri sağdan vurdu. Nasıl oluyor?
Bomba bölgelerini koru.
A, A. Bence A daha iyi. Yani çünkü üç yüz var.
Bayağı yakışıklı.
Bir kişi kaldı.
Güzel olmuş. Biraz pusuculuk oldu ama.
İki kişi.
İşte bu.
Gladio kazandı.
Oo, B M Pro mu varmış?
Bomba bölgelerini koru.
Siz gidin be, ben yine o zaman A'ya gidiyorum. Diyorum ya. B basacaklar gibi ama.
Tam kafadan.
Bismillah. Ne oluyor ya?
Bomba kuruldu.
Ne oldu? Güzel öldürdü ama. Onun hakkını yemedim.
Zula kazandı.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Bu video bayağı uzun olacak. Yani otuz dakikaya yakın bir video. Ee, O B S'te çektiğim için arkadaşlar benim internet, ben internet kullanmıyorum. Bunu kullanıyordum. O kullandığım zaman kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü çünkü arkadaşlar O B S'im çalışmıyordu o zamanlar, böyle bozuktu. İşte pencere yakalamıyor, ekran yakalamıyor, hiçbir şey yakalamıyor. Şu üstte.
Bomba kuruldu.
Alamayacak bu arada herkes.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar e, yine basılma yaşadım bu arada. Yani ciddi ciddi bir basılma yaşadım. Yine odam basıldı. Evet. Video çekerken odam basılması az yaşadığım bir durum değil. Yani her video çekerken yaşadığım için bundan nefret ediyorum. Gayet basıldı. Ya kardeşim nereden çıktın? Yok ya, oradan geldim öleceğim değil mi yani? Başka bir yerden gelsin öleceğim. Arkadaşlar daha inşallah odam bas e, basılmayacak. İnşallah basılmayacak artık. Her saniye basılıyor ya. Neden ne dersiniz? Video çekeceğiz ya.
Bomba kuruldu.
Bu arada şu an boşum. Şu an odam basılmadı. Az önce olan basıldı ama. Az önce basıldı. İnşallah basılmayacak. İnşallah.
Zula kazandı.
Bu benim K S. Az sonra ben sana kral kim onu göstereceğim, tamam mı?
Bomba bölgelerini koru.
K S bu diye. Az sonra ben sana kral kim göstereceğim, tamam mı? Sen beni bekle. Bakalım kral kimmiş. Az sonra noob benim yazsana bir yere. Az sonra noob benim yaparsın, tamam mı?
Tam kafadan. Bir kişi kaldı.
Kim o da? Aha bak K S bu. O adam ben bulmuşum.
Gladio kazandı.
Ne oldu? Hani kral sendin.
Bomba bölgelerini koru.
Attı spreyini, kral oymuş. Abi şuradan çıkmak bayağı zor oluyor. Bak şuradan buraya.
Oradan basılıyoruz. Aha bak şuradan basılıyoruz. Şuradan basıyoruz. Hangi yer, hangi yere koyacağız? Şuradan da basılıyoruz bu arada. Evet geldi. Ya ben dedim abi yani hangi yere koyacağız? Biz de yani. Tamam. Şu K S'yi burada gebertiriz Allah rızası için. Gıcık oldum ya.
Bomba kuruldu.
Ölmüyor bu adam ha. Ben sonra için takımda oğlum. Kafaya bir H S gelecek şimdi size. Kesin var ya. Kafanıza bir H S böyle gelmezse. Çıkacak bir pat diye taramak lazım. Helalsin ama. Helalsin ya. Helal.
Zula kazandı. Maçı kaybettin.
Maç bitmiş artık. Üçüncülük ne ya? Ben birincilik istiyorum. Of. Ya. Ne anladım üçüncülükten de kaybettik zaten ya. Bir tane daha A K S var. Yok basmayacağım. Basabilirim değil mi? A K S'den bir de F N F Pro'su nasıl çıkıyormuş. Videoda bir bağırdım var ya. Bilgisayar yani zıplar bir yerinden. Yerinden böyle bir zıplayıp pat. Bir daha düşemez. Hadi bakalım. Bir tane kasa verecek ama ne verecek? Kasa da vermiyor. Deste de verebilir de. Burada deste vermiyor benim. Rekabette vermiyor kasa sana. Ve ne veriyorsun? Hangi kasa? Bu güzel bir kasa yapıştı. Vezir kasası olduğunu söylüyor. Kasım kasası, kralsın sen. Şimdi hemen açıyoruz onu. Şunu kapatalım. Zula Pes diyelim. Biliyorsunuz bir arada Zula'ya altmış bin za yatırmıştım. Hatta onun da videosu var bende. İzlemek isteyenler izleyebilir. elli bin za harcadım Zula diye ee, videom var. Şuradan şurada altmış beş lazım. Kasa, kasa odasını yapıştırdım. Yedi garanti ceza. Onu da açalım hadi. Aynı sunucuda, aynı sunucuda açmayacağım. E-sporculara özel bir e, desteği açacağım. Bir dakika. Tabii yüklenmedi kalmadı. Kaldı yüklenmedi. İnşallah kalma. Kalmayacağım yüklenmedi. Hadi. Video çok uzun oldu ya.
Hadi. Hadi ama. Yükleniyor. Ya gitti ya. Kapat yapayım. E-spor diyorum. E-sporculara özel, özel açacağım. Ya ama ya yürü git ya. Çanta. Desteler. Açıyoruz. Neyi garantili aç. Geç iki efsane hadi. M altı verdi. M dört A bir. Of. Ne oluyor lan? M dört A bir köpek balığı çıktı. Şaka mı lan bu? Oo yeah lan. M altı el verdi yalnız kilise çıktı abi, müthiş. Bu arada ben arkadaşlar göstereyim, bir sürü kasa var ama hiçbirini açmıyorum. Neden açmıyorum? Sebebi yok, sebebi yok. Özellikle şu özel sprey kasası zaten onları açmaya şu an gerek yok, açmıyorum. Alet kasası falan açmıyorum, onları öldürüyor. elli üç bin Z P var. Şöyle bir tane alsam mı A K S? Belki bir sınırsız çıkarırız. Hadi bu videonun özü, bak bu videoya özel bir tane A K S yapıştırdım. Ne çıkıyor? Hadi. Hadi. Almayacağım. Bir günlük elin ayını yapayım ben. Hadi bismillah diyoruz. U T S verme sakın. Sakın verme onu. Çıkar mı sınırsız? Bakın şurada üç tane şu gördüğünüzde sınırsız. Bakın çıkar mı arkadaşlar? Bu size özel gelsin. Bastım. Bismillah. Bir sınırsız veriyor musun? Neden? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.